Sayın Meral Akşener'in, Sayın Genel Başkanımızın bugün ortaya koyduğu irade millet vicdanının sesi olmuştur. Öncelikle onu söyleyelim. Niye? Biz aylardır, yıllardır Genel Başkanımızın ifadesiyle neyi söylüyorduk? Milletimizle neyi paylaşıyorduk? Kazanacak aday. Kazanacak aday ne demekti? Aslında şu sorunun cevabıydı. Milletin gönlünde yer etmiş olan kişi, yer etmiş olan aday her kimse. Millet kimi istiyorsa biz milletin karşısına onu aday olarak çıkaralım ısrarındaydı. Bu anlama geliyordu Genel Başkanımızın ısrarı. Bunu son güne kadar devam ettirdik. Yani biz millete dayatmacı bir zihniyetle aday bu olmalı, siz de bunu seçmek zorundasınız e, teklifini e, veya seçeneğini ortaya koymak istemedik. Biz millet kimi diyorsa, millet kimi dillendiriyorsa, evinde, iş yerinde milletimiz kimi konuşuyor ve kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsa onun milletin karşısına aday olarak çıkarılması gerektiğine inandık. Aslında biz milletin ön seçimine inandık bu süreçte. Genel Başkanımız da bu iradeyi ortaya koydu. Özellikle de İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarını, yani Sayın İmamoğlu'nu ve Sayın Yavaş'ı bu konuda bugün de davet ederek e, teklif olarak sundu. Neden? Milletimiz kendilerine yönünde kendilerine bir teveccüh göstermişti. Genel Başkanımız da milletin iradesini teklif olarak masaya koydu. Ee, biz masada bunun kabul edilmemesi neticesinde Genel Başkanımızın ortaya koyduğu iradenin sonuna kadar yanındayız. Çünkü Genel Başkanımızın ortaya koyduğu irade milli iradedir. Genel Başkanımızın ortaya koyduğu irade aslında Türkiye için, Türk siyaseti için bir üçüncü yoldur. Bu üçüncü yolda neyi temsil ediyor? Doğrudan doğruya Türk milletinin kendisini, doğrudan doğruya Türk milletinin vicdan sesini te- temsil ediyor. Biz bu saatten sonra Sayın Meral Akşener'in millet iradesine güvenen tavrının sonuna kadar teşkilatlar olarak, milletimiz olarak yanındayız ve milletimiz adına ortaya koyduğu tavrı sonuna kadar destekleme yönünde bir iradeyi ortaya koyacağız ve Sayın Meral Akşener'in ortaya koyduğu tavrın da on dört Mayıs'ta gerçekleşeceği ifade edilen Cumhurbaşkanlığı seçiminde millet iradesinin iktidarı olarak tat taçlanacağının artık bugünden itibaren müjdesini verebiliriz diyorum.